Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün çok önemli bir olağanüstü seçimli genel kuruldayız. Biliyoruz ki iş dünyası için en önemli şeylerden biri birlikte başarmak. Birlikte başarmanın da en temel formülü dernekleşmektir. Bu anlamda Denizli'de Doğaltaş Makine ve Teknolojileri Üreticileri Derneği bugün olağanüstü seçimli genel kurula gidiyor. Ve burada bugün bir ilk yaşanacak. Neden? Çünkü bu seçimde tek aday var ve tek aday da Zeynep Ekiz Atıcı. Yani DOTEK yeni başkanı bir kadın başkanı olacak. Şimdi röportajlarımızla buradaki heyecanı, buradaki gelişimi sizlere aktarmak için çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin. Evet, Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, dedik ya çok önemli bir gün ve bugün başkan olmaya hazırlanan, DOTEK'in ilk kadın başkanı olmaya hazırlanan Zeynep Hanım'la beraber. Zeynep Hanım, neler hissediyorsunuz? Bugün olağanüstü genel kurul seçimi var. Neler söyleyeceksiniz?
Uluslararası olan Doğaltaş ve Makineciler Derneğimiz için tek liste olarak çıkıyoruz ve bu sektörde ilk kadın başkan adaylığını açıklamış oluyorum. Bunun neticesinde beni bu yolda cesaretlendiren, güvenen, inanan tüm dernek üyelerimize teşekkür ediyorum. Umarım her şey hayırlısı olur.
Efendim, DOTEK Olağanüstü Genel Kurulu'nda şimdi Kerim Koç Bey ile beraberiz. Merkez Motor'un temsilcisi kendisi. Efendim, neler hissediyorsunuz? DOTEK seçime gidiyor. Bir değişim yaşanacak, bir ilk yaşanacak. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle merhabalar. <laughs> Denizli biliyorsunuz artık yolumuz oldu bizim. DOTEK'te biliyorsunuz ulusal bir dernek ve Türkiye'nin çeşitli illerinde makine imalatçıları ve mermer teknolojileri üreten firmaların oluşturduğu bir dernek. Dördüncü bu olağanüstü bir kurul ve bununla birlikte ilk defa bir kadın başkanımız olacak ve bir iş insanı bir kadın başkanımız. Yenilikçi bir yapıyla daha önceki yönetimden de arkadaşlarla yeni yönetimde yolumuza devam edeceğiz inşallah yani.
Efendim, DOTEK'ten yeni dönemde neler bekleyebiliriz? Yani mutlaka sürdürülebilirlik çok önemli. Ama bir şeyleri de değiştirmek ister yeni yönetimler. Ne değiştirmek istiyorsunuz?
Şimdi öncelikle son bu Ömer Başkanımız da devralacak olan başkanımızla birlikte yine devam edeceğiz. Arkadan yine onlar akil insanlar olarak bize yardımcı olacaklar. Zaten bu devre olan yönetim bizim özellikle İzmir Fuarı'nda İSFAŞ'ın düzenlemiş olduğu dünyada sayılı fuarlardan biri olan İSFAŞ Mermer Fuarı'nda bizim en büyük problemimizi çözdük. Yani ne oldu? Açık alandan kapalı alana geçtik. Ceholi bizim için çok büyük bir kazanç oldu. Çünkü makine teknolojileri holi olarak devam etti. Bununla birlikte Yenilikler, yani yurt dışı alım heyetleri, yeni fuarlar, yurt dışı ziyaretleri, derneğimizin içinde olan makinacılarımızın yine yurt dışında tanıtımı ile ilgili bir sürü çaba içinde olacağımız bir döneme giriyoruz. Bu dönem artık ustalığımızın üstü olan bir dönem olacağını düşündüğümüz için yeni başkanımızla, yeni ekibimizle daha heyecanlı devam edeceğiz yola.
DOTEK Olağanüstü Genel Kurulu'nda şimdi Mustafa Karan Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, öncelikle izleyenlerimiz için sizi tanıyabilir miyim?
Efendim merhabalar, ben Mustafa Karan, Bursa Karan Makina'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. 33 yıldır da bu sektörde hizmet ediyoruz.
Efendim, bugün bir değişim yaşanıyor DOTEK'te. Bir kadın başkan geliyor. Neler söylemek istersiniz bu değişim için?
Valla sağ olsun Zeynep Hanım bu teklifimizi geri çevirmedi. Biz de çok mutlu olduk. Değişimler şart ve çok önemli. Bence sektöre ve diğer sektörlere rol olacağını da düşünüyorum. Hanımların dokunduğu yerler daha estetik hale geliyor ve daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
Evet efendim, DOTEK Olağanüstü Genel Kurulu'nda şu anda röportajlarımız devam ediyor. Şimdi Uğur Koşar Bey ile beraberiz. Uğur Bey, öncelikle sizi ve firmalarınızı tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim ismim Uğur Koşar. Adelsan Makina, Uğur Hidrolik ve Dialiston Yönetim Kurulu Başkanıyım. Biz sektörde mermer ocak makineleri yapıyoruz ve aynı zamanda mermer makinacı üreticileri için de hidrolik ekipmanların üretimini ve satışını gerçekleştiriyoruz. DOTEK tarafına gelecek olursak da eğer, şu an DOTEK'te tam bir atılım ve gelişim dönemi. Çünkü birincisi kadro yenileniyor, daha iyi, daha güzeli ve kendi sektörümüz için yapabilmek için çalışacağız. Şu anda başkanımız Zeynep Hanım. Birincisi kadın başkan ilk defa oluyor. Bu önemli bir durum. İkincisi de yönetim kurulunun içerisinde genç sayısının daha fazla olması, bu da çok etkili. Çünkü bizim fazlasıyla koşturup fazlasıyla sektör için daha fazla şeyler yapmamız gerekiyor.
Dinamizmi arttırmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle ve aynı zamanda inovasyonun da ön plana çıkacağı bir yönetim dönemi olacağına inanıyorum.
Efendim, fuarlar hakkında ne düşünüyorsunuz önümüzdeki dönemde?
Şimdi önümüzdeki dönemde en yakında iç piyasada zaten İzmir Fuarı var. Bu bizim için önemli. Geçen sene kapalı alanda zaten yapılmıştı. Bundan sonra da zaten devam edeceğine inanıyorum. Hatta yeni yönetimle beraber inşallah belki alanlarda biraz daha gelişme yapılacaktır.
Şu anda yanımda Ömer Bey var. Ömer Bey şu anki mevcut başkan, artık görevi devredecek. Ömer Bey, öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyim?
Evet, benim adım Ömer Serdar Türk. Mermer makineleri yapıyorum bildiğiniz gibi.
ACM Global diye bir şirketimiz var. Denizli'de faaliyetimizi sürdürüyoruz. DOTEK bizim sektörümüzün birlikte olduğu, güç ürettiği bir nokta ve bu bir bayrak yarışı gibi başından beri herkes görevini yapıyor, verebileceği katkıyı veriyor. Derneğimizi, birlikteliğimizi belli bir yere taşımaya çalışıyor. Şimdi bu bayrak yarışını bugün devredeceğim. İnşallah bundan sonrakilerde layığıyla bu görevi yerine getirecekler. Ve sistemin daha da gelişmesini, daha sektörün faydalanmasını sağlayacaklar. Bizim bu derneği ilk başta kurarken ki düşüncemiz hani birlikte olmanın verdiği sinerjiyi, gücü kullanmaktı. Ve bu Allah'a şükür devam ediyor. Bu noktada daha önceki başkanlarım da kendi katkılarını koydular. Bundan sonraki aşamada da biraz daha gençlere inşallah devredeceğiz. Bu şekilde sektöre faydalı olmaya çalışacağız.
Efendim son olarak bir kadın başkan dönemi başlıyor. Neler söylemek istersiniz?
Bu bizim yüz akımız. Yani Zeynep kızımız hakikaten faal bir iş kadını. Umuyorum ki hem de değişik bir anlayış da getirecek. Umuyorum ki bu bizim yüzümüzü biraz daha değişik algılanmasına da sağlayacak sektörde. İlk defa bir bayan böyle bir bizim sektörde bir STK'nın başına geliyor. Ben gurur duyuyorum.
Değerli DOTEK üyelerimiz ve basın mensupları, derneğimizin olağanüstü genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
2021 yılı Yönetim Kurulu faaliyet raporunun okunması ve görüşülmesi, 2021 yılı bilanço ve kar zarar hesaplarının okunması, müzakeresi ve tasdiki, Denetim Kurulu raporunun okunması ve ibrası, 2021 yılı Yönetim Kurulu ibra edilmesi, Yönetim Kurulu Başkanı adayı Zeynep Ekiz Atıcı'nın başkanlığının oylamaya sunumu, dernek adresinin değiştiğinin görüşülmesi.
Bursa ilinde gerçekleşecek genel kurulda alınan karar doğrultusunda üye giriş aidatları 5000 TL, yıllık üye aidatlarının 5000 TL olmasına karar ile <clears throat> ilimiz ilişmiştir. Neyse bu iş bu tutarların arttırılması, ayarlanmasını sunuyorum demiş. <clears throat> Bunu olduğu gibi oylarına sunuyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Değerli DOTEK üyelerimiz, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle derneğimiz başkanlığı için beni bu yolda cesaretlendiren, güven veren, inanan tüm dernek üyelerimize teşekkür ediyorum. Bu görevin yönetim kurulum ile birlikte bu görevin ne kadar değerli ve ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bu görevi devralırken tüm üyelerimizin desteğinin de arkamızda olduğuna inanıyoruz, inancımız tam. Derneğimizle ilgili çalışmalarla ilgili sadece yurt içinde değil, yurt dışında da tüm dernek üyelerimiz ile ülkemizi en etkin ve en iyi şekilde yöneteceğimizden dernek üyelerimizin hiç şüphesi olmasın. Dernek üyelerimiz ile tek tek istişarelerde bulunup, ortak çalışmalar yapıp ilgili sorunları ve sıkıntıları ilgili mercilere taşımak için tüm yönetim kurulum ile beraber ilgili mercilerle görüşmeler sağlayıp elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Öncelikle tüm bu yönetim kurulum ile yapacaklarımızı anlatayım ki sonradan adres ve diğer aidat bilgileriyle ilgili genel fikrimi Mehmet Ali abicim söyleyeceğim. Sanayicinin ve üreticinin en büyük sıkıntısı olan devlet teşvik bilgileri ve teşviklere ulaşmak olduğunu biliyoruz. Derneğimiz bu konuda araştırmaları yapıp ilgili hassasiyeti göstererek bu saatten sonra tüm dernek üyelerimiz ile tek tek görüşüp teşviklerle ilgili bilgilendirme sağlayacaktır. Ülkemizde makine sanayisinin dünya ile rekabet edebilecek, yüksek teknolojiye sahip ve yüksek katma değerli ürünleri üretebilecek seviyelere gelebilmesi için üniversite ve sanayi işbirlikleri gerekmektedir. Derneğimiz bu yönde çeşitli çalışmalar yapıp bu kuruluşlarla birlikte görüşmeler sağlayacaktır. Sektörümüzün en önemli fuarlarından olan İzmir Mermer Fuarı bizlere müşterilerimiz ile kısa sürede ve en etkili biçimde ilişkilerimizi geliştirme imkanı sunmaktadır. Sektörümüz için böylesi önemli bir fuarda stand ile katılım sağlayamayan dernek üyelerimizi kendi standlarındaymış gibi ağırlayıp bu imkanı müşterileriyle birebir sıcak alışveriş yapmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Yine yönetim kurulum ile birlikte İzmir Mermer Fuarı'ndaki C holünün tamamının makine ve teknolojileri için tahsis edilmesi için İzmir Mermer Fuarı yöneticileriyle gerek baskı gerek görüşmeleri sağlayıp C holünün tamamının makine ve teknolojileri, ekipmanları, makine ile ilgili tüm sektörümüze tahsis edilmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Daha kurumsal, daha güçlü, daha etkin bir DOTEK için yeni yönetim kurulum ile hazırız. Ben ve yönetim kurulum bu dönemde DOTEK'in var olan gücüne güç katacağız. Siz değerli üyelerimizin çalışmalarıyla, destekleriyle daha da DOTEK'i güçlendireceğimize inancımız tam. Çalışmaktan başka yolumuzun olmadığı bu dönemde kendilerini bir çatı altında hissetmek isteyen, birlikte olmanın gücüne inanan tüm sektör temsilcilerimizi derneğimize üye olmaya davet ediyorum. Geldiğiniz için ve derneğimizi birlik beraberlik içerisinde olduğunu gösterdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ve benim bu bütün yapıp ve yapacaklarımın garantisini verebilmem için size böylesi dağınık bir derneğin adresi ve konum itibariyle ve daha da kurumsallaştırabilmem için bu derneğin Denizli'de iki yönetim öngörüyor yönetim kurulumuz sağ olsunlar, teşekkür ediyorum kendilerine. Bu süreçte Denizli'de yönetilmesinin taraftarıyım. Çünkü bu süreçte İstanbul'da gidip gelme sıkıntısı ve böylesi dağınık bir derneği uzaktan toparlayabilmem benim açımdan çok zor olur. Ama bunu Denizli'de kurumsallaştırıp, toparlayıp, profesyonel şekilde derneği teslim edebilme haline getirebilmem için Denizli'de adresin değiştirilmesini fikri olarak sunuyorum Mehmet Ali abicim.